Düzenlemeler olmuştu. O düzenlemelerden sonra sınav tarihleriyle ilgili bilgiler vereceğiz sizlere.
Pandemi döneminde ders notlarını sadece sınavlar değil, farklı kriterler de belirleyecek. İlkokulda tüm derslerden, ortaokulda ise seçmeli derslerden sınav yapılmayacak. Liselerde de yüz yüze tek sınav uygulanacak. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs, eğitim hayatını da alt üst etti. Tatilden sonra yüz yüze eğitim bekleyen öğrenciler, salgının artışıyla evden çıkamadı. İlk etapta dört Ocak'a kadar uzaktan eğitim kararı alan bakanlık, vaka sayılarının artmasıyla birlikte yirmi iki Ocak'a kadar uzaktan eğitime devam dedi. Sömestr tatiline Nisan ayında yapılacak ara tatilde eklenince ikinci dönemin başlangıç tarihi on beş Şubat oldu. Bu süreçte dersler E B A üzerinden devam etti. Öğrencilerin başarısını belirleyen sınavlar yapılamadı. Ancak karne günü yaklaştı. Peki karnedeki notlar nasıl belirlenecek? Milli Eğitim Bakanlığı uzaktan eğitimin sürdüğü dört ve yirmi iki Ocak tarihleri arasında sınavların yapılacağını açıkladı. Buna göre ilkokul birden dörde kadarki sınıflarda ilk dönem sınavı olmayacak. Sömestr karnesine notlar ders etkinliklerine katılım puanıyla verilecek. Ortaokullarda görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi ve spor, teknoloji ve tasarım, bilişim ve teknoloji ve yazılım, peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler ve seçmeli derslerde sınav yapılmayacak. Bu derslerin dönem puanı, ders etkinliklerine katılım puanı ve varsa proje puanlarıyla oluşturulacak. Bir günde en fazla iki sınav yapılabilecek. Sınavlar ihtiyaç duyulması halinde cumartesi günleri de uygulanabilecek. Kronik hastalığı bulunan öğrenciler okul içinde uygun bir zamanda ve izole bir ortamda sınav alınacak. Milli Eğitim Bakanlığı karnelerin nasıl verileceğine de açıklık getirdi. Karneler yirmi iki Ocak itibariyle yoğunluk oluşturulmadan dağıtılmaya başlanacak.